Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da stake üzerine Terra Rebels'ın bir açıklaması söz konusu, bunlara değineceğiz. Ayrıca yakımla alakalı çok pozitif, olumlu bir gelişme var. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım sizlere. Gördüğünüz gibi ilk olarak Terra Rebels'ın tweetinden başlayacak olursak Terra Station'ın artık güncellendi ve sevilen Luna Classic'te stake etmeye hazır diyerek bir tweet'i söz konusu Terra Rebels'ın. Ee, seçtiğiniz doğrulayıcıyı seçmek için yalnızca yedi gününüz var. Akıllıca seçin, oyunuzu sayar diye de e, söylemiz mevcut arkadaşlar. Aşağı kısma geçmeden önce şundan bahsedeyim. on dokuz sekiz diye geri sayım işlemini gerçekleştirmişti ve yirmi altı Ağustos'u hedef haline getirilmişti Terra Rebels ekibinde. Ardından bu açıklama ile yirmi altı Tem-, yirmi altı Ağustos'ta, e, resmen stake işleminin hazır olduğunu belirtiyor arkadaşlar. Bu bizim için önemli ve doğrulayıcı seçmek için yedi gününüz var diyerek de belirtmiş ve gördüğünüz gibi Terra Station'dan burada girerek, e, doğrulayıcınızı seçebilirsiniz. Burada o L-Nodes var bildiğiniz üzere. Ee, daha önceki videolarda da belirtmiştim. Buraya ulaşabilirsiniz. Bu çok önemli arkadaşlar. Doğrulayıcısını seçerek stake işlemlerinizi gerçekleştirebileceğimiz bir açıklama söz konusu durumda. Ve yirmi altı Temmuz, yirmi altı Ağustos'la alakalı şunu da söylemek isterim. Önceki videoda da belirttim. Ee, ben ekstra bir gelişme, bir sürprizle karşılaşabileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki buna net bir şey söyleyemem ama ben benim fikrim bu yönde. Çünkü ekstra bir uğraş ve ekstra bir çaba var yirmi altı Temmuz'a yönelik. Stake işleminin bu kadar abartılacağını düşünmüyorum ben açıkçası. Ekstra olarak şimdi yakım işlemini geçecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir Deni Def, Deni Demi Defi kullanıcı adlı bir Twitter kullanıcısının, e, yakım işlemlerinin bir virgül ikiden bir virgül sekize çıkarmayı öneren bir, e, oylamanın olduğuna yönelik açıklaması var. Burada yönetim güncellemesi metin önerisi dört bin üç yüzde şu an yayında, yanık yüzdesi bir virgül ikiden yüzde bir virgül sekize çıkarmayı önermektedir. Ekstra gider olarak da topluluk havuzunda bir virgül üç, hazine havuzunda iki virgül üç olarak belirtilmiş arkadaşlar ve link bırakılmış. Buraya girerek detaylara ulaşabilirsiniz ve burada da bu muhtemelen U S D C'yi yeniden ilişkilendirmeye yönelik ilk adım, ilk adım olacaktır diye de belirtmiş. Şimdi arkadaşlar ben kişisel olarak düşünceme göre bir oylamanın tabii ki bize pozitif etkisi olacaktır. Yakım miktarının artması hem arzın azalmasında hem fiyatların artmasında bize etkisi olacaktır. Ama ben kişisel olarak şu düşünce içerisindeyim. Daha bir virgül ikilik yakımı borsalar yapmayı düşünürken, e, yapıp yapmama arasında kalırken bir virgül sekizde tamamen şüpheye düşüp yapmama ihtimallerinin daha yüksek olacağını düşünüyorum. Bu yüzden ben oylamanın pozitif yönde gideceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Tabii ki ne olur ne biter bunları hep birlikte göreceğiz ama, e, benim düşüncem bu yönde diyebiliriz. Ekstra olarak da Golden Man'in de bu aşağıda açıklaması var arkadaşlar. Başarı zincir için yüzde bir virgül ikilik yakımın zaten yüksek olduğunu söylüyor benim gibi. E, ve, e, bunun geçmeyeceğini de burada belirtiyor arkadaşlar. Ben de aynı düşüncesin, düşüncedeyim.
bir virgül ikilik yakım için bu kadar telaşe, bu kadar karamsarlık söz konusu iken bir virgül sekize çıkarılması bence olumlu değil. Yakım borsaların bir özellikle Binance borsasının bir virgül ikilik yakımı yaptıktan sonra bir virgül sekize çıkma olayı olsaydı daha olumlu yaklaşabilirdim ama şu an bunun ben yükselteceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu konu hakkında detaylı doğruluk bulamadım. Ee, birkaç sadece sayfada bunun paylaşıldığını gördüm. Detaylar ve doğru bilgiler buldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.